İsmail Saymaz, 17 Mart 2023, HalkTV.com.tr. Alternatif enerji hattı yapılsaydı 80 insan ölmeyecekti. Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi, şehirde en modern ve en yeni sağlık kuruluşu olmasına rağmen depremde ağır hasar gördü. Duvarları çatladı, zemini göçtü, asma tavanı çöktü. Elektrikler kesildiği, jeneratörler devreye girmediği ve oksijen sistemi patladığı için yoğun bakımda tedavi gören bebek ve çocukların da olduğu en az 80 hasta can verdi. 2013 yılında inşa edilen ve 2016'da açılan hastane sapasağlam olması gerekirken mezarlığa döndü. Çünkü göl havzasına ve fay hattına yapıldı. Hastanenin yapımı için ilk olarak Günyazı'da adliye binasının arkasındaki arazi düşünüldü. 2010'da plan değiştirilerek Güzelburç Mahallesi tercih edildi. Ancak burası Amik Gölü havzasındaydı. Sulak topraktı. Altından fay hattı geçiyordu. İddialara göre Güngörler diye bilinen varlıklı ve iktidara yakın ailenin bölgede kurduğu otel, Uydukent ve AVM'ye yakın olsun diye hastane bu bölgeye taşındı. Dönemin Adalet Bakanı ve Hatay Milletvekili Sadullah Ergin'in değişiklikte etkili olduğu ileri sürülüyor. Ergin suçlamayı reddediyor. Korkunç ihmal. Enerji hattını su basıyor. Sağlık Bakanlığı 2011'de inceleme yaptı ve müteahhit kuruluş olan TOKİ'ye yazdığı yazıda zeminin sağlam olmadığı, düşük kotta yer aldığı için kışın 1-1,5 metre su birikintisinin oluştuğu, su baskınına karşı zemin katın 2 metre yükseltilmesi gerektiği ifade edildi. Uyarıya kulak asılmadı. Bakanlık hastaneyi teslim aldıktan sonra 6 Ekim 2016'da Busbar denilen elektrik enerjisinin dağıtımı sisteminde arıza meydana geldi. Busbar'da projelendirme hatası yapıldığı fark edildi. Şöyle ki, elektrik trafosu ve jeneratör bahçede tek katlı odada yer alıyor. Enerji hattı odadan hastaneye yer altından gidiyor. Hastanenin inşasında su baskınından ötürü -2. kat iptal edilirken enerji hattı yer altında unutuldu. Baskına karşı galeride izolasyon yapılmadı. Her yağmurda tüneli su basıyor, elektrik kesiliyor ve patlama meydana geliyor. Hatay İl Sağlık Müdürlüğü TOKİ'den önlem alınmasını istedi. TOKİ de alt işvereni olan Altındağ İnşaat'a bildirdi. Firma galerideki suyu tahliye için dalgıç pompası yerleştirdi. Oysa pompanın çalışması için de elektrik gerekiyor. İl Sağlık Müdürlüğü bu yüzden 2017'de Altındağ İnşaat'a dava açtı. Yine çözüm sağlanamadı. Sağlık Müdürlüğü Şubat 2019'da TOKİ'ye yazarak Busbar Galerisi'nin su yalıtımının düzgün yapılmadığını, arıza yaşandığını, su dolması sonucu busbarın kısa devre yaparak patlamaya sebep olacağını bildirdi. Su yalıtımının sağlanması veya ivedilikle alternatif çözüm üretilmesini istedi.
TOKİ, Mart 2019'da verdiği yanıtta galerinin projeye uygun yapıldığını ve su basma riskine karşın önlem alındığını bildirdi. Önlem dediği dalgıç pompasıydı. Yazının devamında sistem değiştirilmesi isteniyorsa gerekli değişikliklerin Sağlık Bakanlığı'nca yapılması gerekmektedir, dedi. TOKİ, Nisan 2019'da verdiği bir diğer yanıtında Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Hatay İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderdiği yazışmaya yer verdi. Bu yazışmada Busbar'ın çok büyük risk oluşturduğu belirtiliyor. Yazı şöyle: Hastanemizin bulunduğu bölgenin fiziki, coğrafi ve iklim şartları göz önünde bulundurulduğunda busbar sisteminin çok büyük risk oluşturduğu, bu sebeple Sağlık Bakanlığı ve TEDAŞ tarafından onaylanmış alternatif enerji hattı yapılabilmesi için çalışmaların başlatılması. TOKİ yazışmayı dayanak göstererek topu Sağlık Bakanlığı'na attı. Bakanlığın projelendirme hatasını gidermediği iddia ediliyor. En az 80 can. Haklı olarak soracaksınız, bu ihmalin depreme etkisi oldu mu? Evet oldu. İddiaya göre enerji hattı hasar gördüğü için elektrik kesildi. Depreme dayanıklı olması gereken trafodaki panolar devrilince jeneratör devreye girmedi. Kesintisiz enerji kaynağı birkaç saatte tükendiğinden oksijen akışı kesildi ve yoğun bakımda en az 80 hasta hayatını kaybetti. Alternatif bir enerji hattı yapılsaydı can kaybı yaşanmayacaktı. Deprem için ayrılan ödenekle hastane mi boyandı? Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ağır hasar görürken şehir merkezindeki ek binası yıkıldı. 8'i hemşire, 72 insan hayatını kaybetti. Binanın 2012'de alınan güçlendirme kararı vardı. İddiaya göre ödenek ayrılmadığı için güçlendirilmedi. Yıkılan İl Sağlık Müdürlüğü'nün ek binasında da güçlendirilmeye gidilmedi. Hatta deprem dayanıklılık tespiti için ayrılan parayla binaların boyandığı iddia ediliyor. İnşaat işlerinden sorumlu İl Sağlık Müdür Yardımcısı MS'nin sağlık memuru olduğu ve daha önce acil serviste hasta kaydı yaptığı belirtiliyor. İnşaatla ilgili tecrübesi olmayan MS, sağlık tesislerinin takibini yapıyor ve kararını veriyor. İddia: Özel defne açıldıktan sonra kat çıkıldı. Biri bebek olmak üzere 14 hastanın ölüme terk edildiği ortaya çıkan Özel Defne Hastanesi'nde iddiaya göre usulsüz yapılaşmaya gidildi. Açılıştan sonra bodrum kata inilip burada radyasyon onkolojisi servisi açıldı. 2 kat ek yapıldı. Önünde 5 katlı bina çıkıldı. Sonradan yapılan üst katlar bodrum ve 5 katlı blok için yapı kullanım izni alındı mı? Alındıysa hangi imar planına göre alındı? Bu yapıların binanın statiğini bozmuş olabileceği ileri sürülüyor.
Komşu komşunun şerefine de muhtaçmış. Hatay İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat görevinden ayrıldı. Sanmayın ki başarısız olduğunu düşündüğü için. AK Parti'den milletvekili olabilmek için istifasını sundu. Şehirde 6 ve 20 Şubat'taki depremlerde hizmet verebilen tek bir hastane kalmamışken, Hambolat'ın yaşamaktan utanacağı yerde haritadan silinmiş Hatay'ı temsile kalkışması, arsızlık ve pişkinliğin tarihini yeni baştan yazması demek. Bu ancak AK Parti Türkiye'sinde mümkündür. Ne de olsa AFAD'ın Afetlere Müdahale Genel Müdürlüğü'nde afet hakkındaki tüm bilgisi ölenlerin ruhuna Yasin okumak olan ilahiyatçı İsmail Palakoğlu oturuyor. AFAD ilk 48 saatte enkaza bile ulaşamadı. Palakoğlu koltuğundan kıpırdıyor mu? Hayır. Çünkü kıraatle Yasin okuyor. Daha ne yapsın? Afet anında çadır satan Kızılay Başkanı Kerem Kınık istifayı aklından geçiriyor mu? Hiç. Parasına bakıyor. İl Sağlık Müdürü Mustafa Hampolat'ın günahı ne? O da diğer bütün liyakatsiz partizanlar ve müritler ordusu gibi başarılı olduğuna inanıyor ve ödüllendirileceğini düşünüyor. Belki de Sağlık Bakanı olmak istiyordur. Olsun, hakkıdır. Bir tren kazasında 40 kişi öldüğü için Yunan Ulaştırma Bakanı milletim beni bağışlasın, helallik istiyorum diyebileceği yerde istifayı bastı. Bir daha yaşayıp gördük ki komşu komşunun yalnızca külüne değil, şerefine ve haysiyetine de muhtaçmış. İsmail Saymaz.